Bugün bir yaşıma daha girdim. Tuvalete gittim. dokuz lira yazıyor. Ya bu böyle olur mu filan diye espri yapayım dedim. Genç bir çocuk duruyor tuvalette. Daha ne istiyorsun abi dedi. Tuvaletimiz değerlendi dedi. <laughs> Tuvaletimiz değerlendi. Ben yıllardır yanlış taraftan bakıyormuşum. Zam geldi filan, kazık yedik filan diye değerlendiriyordum. Meğer tuvaletimizin değeri artmış arkadaşlar. Çocuk daha üstüne bir tane daha geçirdi. Dedi ki benzinimiz de değerleniyor dedi. Ekmeğimiz de değerleniyor dedi. <laughs> Doğru yani. Şimdi evimiz varsa, evimizi satmaya çıkardıysak bu sene e, örneğin bir milyon, seneye iki milyon olursa şimdi zam mı geldi diyoruz, evimizin değeri mi arttı, evimiz değerlendi mi diyoruz, değil mi? Şimdi tuvalete bugün beş liraya giriyorsan, yarın da dokuz liraya giriyorsan tuvaletin değeri artmıştır arkadaşlar. Efendim benzini dün on dokuz liraya alıyorsan, bugün otuz dokuz liraya alıyorsan benzinin değeri artmış, değerlenmiş, değerlenmiş. Ne değerli benzin kullanıyoruz. Ekmeğimizin de değeri arttı, suyumuzun da değeri arttı. altmış lira bir damacana su, en ucuz su, en ucuza altmış lira. Babam vay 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 altmış lira su, su, altı üstü su kardeşim. <laughs> Hava bedava, su bedava derlermiş eskiden. Gelsin o şairler de bugünleri görsün.